Türkiye'ye dostumuz diyen Mısır'dan büyük ihanet. Şok eden hamleyi yaptılar. Doğu Akdeniz'de Türkiye ile kritik bir tatbikata imza atan Mısır'dan Ankara'ya karşı skandal bir hamle geldi. Voice of Levant'ta yer alan habere göre, Mısır, Libya'nın Türkiye-Libya Anlaşması kapsamında ilan edilen deniz yetki alanının doğu sınırının, kendi deniz yetki alanının batı kısmını ihlal ettiğini belirterek, B M'ye protesto metni gönderdi. Protesto metninde deniz yetki alanının doğu sınırının reddedildiği, bu sınırın Mısır'ın deniz yetki alanındaki egemenliğinin yanı sıra mebini ve kıta sahanlığını da ihlal ettiği vurgulandı. Mısır ayrıca bu kapsamda Haziran ayında T P A O ile Libya Ulusal Petrol Kurumu, N O C, arasında imzalanan jeolojik araştırma anlaşmasını da reddetti, anlaşmanın yok hükmünde olduğunu vurguladı. Dört bölgeden dördüncüsünün Mısır'ın deniz yetki alanını ihlal ettiği iddia edildi. Metinde bir kez daha iki bin on dokuz yılında imzalanan Libya-Türkiye Anlaşması'nın reddedildiği de hatırlatıldı.